Bir de şöyle bir vitray yaptım arkadaşlar camıma. Nasıl olmuş dersiniz? Beğendiniz mi? Tamam ya, herhalde tipim de iyi. Tamam. Şuraya bakacağım, onu unutmayayım. Bir yudum da kahvemden alayım. Tam başlıyorum. Aloha. Bugün sizinle 2024'e girerken, artık 2023'ü ardımızda bırakırken benim 2023 yılında izlediğim 3 stand-up gösterisi ve bir tiyatro oyunu bir de gösteriyi sizlerle paylaşmak istedim. Bunları sizinle paylaşmadığımı fark ettim ve 2024'te de büyük ihtimalle paylaşmam. Ama hani yıl bitmeden ben sevdim mi, ne düşünüyorum bu gösteriler, işte bu stand-up'lar falan hakkında biraz konuşalım. Ben size bunları biraz anlatayım istedim. Öncelikle ilk gittiğim stand-up arkadaşlar, bu arada düşünün bugün 12 Aralık, ben 14 Nisan'da gitmişim ve iyi ki de not almışım yani, yoksa hani sizinle paylaşmayı ben çoktan unuturdum. Gittiğim işte izlediğim filmleri, kitapları, her şeyi not alıyorum sizlerle paylaşırım diye. 14 Nisan'da BKM'de izlediğim stand-up gösterisi Berkant Priştine'nin stand-up'ıydı. Ve ben bayağı güldüğümü, bayağı da keyif aldığımı, hani iyi ki bu stand-up'a geldim dediğimi hatırlıyorum. Açıkçası ben o stand-up'a bir arkadaşım hani beni davet etmişti. Ya o da çok iyi bilmiyordu ama hani bence komiktir, ben işte birkaç videosunu izledim falan demişti. O tarz şeyler söylemişti diye hatırlıyorum. O yine de hani biraz daha biliyordu bana kıyasla. Ben hiç bilgi sahibi değildim. Ama böyle hani çok sarkastik şakalar yapmıyordu. Hani genelde böyle bazı stand-upçılar çok sarkazm ya da iğneleme sanatını kullanırlar ya. Bu arkadaşımız güldürdü ama deli gibi de düşündürmedi. Ama hani gülmüştüm, benim hoşuma gitti. Bir daha gösterisini izlerim, öyle söyleyeyim size. O yüzden eğer izlemediyseniz Berkant Priştine'nin stand-up'ını izleyin diye nacizane önerebilirim. Ama hani böyle kahkahalarla güldüm, aman da yarıldım falan değildi. Hani bazı şakaları çok komikti, bazıları ortaydı. Hani böyle 10 üzerinden 6, 6,5 verebileceğim bir gösteriydi benim için. Sizinle paylaşmaktan çok keyif aldığım stand-up gösterisi arkadaşlar Seda Yüz'ün stand-up'ı ve 21 Mayıs mı? Evet, 21 Mayıs'ta Moda sahnesinde izlemişim kendisini. Açıkçası o güne kadar ben hiç bilgi sahibi değildim. Ve hani stand-up gösterilerine çok merak saldığım için bu sene, yani 2023 yılında ben bayağı hani stand-up izledim. Çok da hoşuma gitti. Türkiye'de ve dünyada da bence bayağı böyle bir büyüyor şu anda stand-up gösterileri. Hani çok da başarılı stand-up yapan arkadaşlarımız çıkıyor açıkçası. Gerçi yurt dışında deli gibi takip etmiyorum ama böyle denk geldiğim, vay be gerçekten çok komik bu çocuk ya da bu kadın dediğim insanlar da oluyor.
Neyse, Türkiye'de özellikle bir kadının stand-up yapması ve güldürmesi, güldürebilmesi beni çok etkiliyor. Yani özellikle kadınları daha da bir desteklemek istiyorum bu alanda, stand-up alanında. Çünkü ben şey düşünmüyorum. Hani erkekler daha iyi güldürür, daha iyi stand-up yapar gibi böyle bir cinsiyet ayrımcılığının pek bana göre olmadığını söyleyeyim size. Bence kadın da gayet güldürür. Yani bunun bir cinsiyetle çok alakası yok. Yapılan şakalar farklılık gösterebilir. Beyin işleyişi tabii ki hani kadın erkek olmak konusunda biraz farklılık gösterebilir. Ama belki de kadınlar erkeklerden hani bazı yerlerde ya da bazı stand-up gösterisi yapan kadınlar çok daha başarılı olabilir diye de düşünüyorum. Bunu demişken özellikle Pınar Fidan ve Seda Yüz büyük ihtimalle bazılarınızın dikkatini çekmiştir. Özellikle PES Podcast'i zaten ben bu sene bayağı dinledim. Hani ikisinin beraber yaptığı bir podcast. Sarkastik şaka, yani sarkastik diyorum, sarkazm. Yani iğneleme sanatını kullanarak aslında şaka yapıyorlar. Ve aslında hani kimine böyle ofensif denir ya, hani sizi kırıp böyle üzebilecek hani tırnak içinde şakalar yaptığını düşünebilirsiniz. Biraz fazla gelebilir bazılarınıza. Ama yani ben bu sarkazm olayıyla özellikle İngiltere'de 5,5 sene bulunmamdan dolayı 2 sene boyunca hiç anlamayıp artık 2 senenin sonunda aa tamam anlıyorum şakanızı dediğim bir noktaya geldikten sonra hani hiç bana öyle o ofensif yani kırıcı bir yerden gelmedi o şakalar. O yüzden de hani artık alıştım yani. Dolayısıyla hem Seda Yüz hem Pınar Fidan'ın esprileri, yaklaşımı, şakaları hani ben tamamen onu espri olarak alıyorum ve bayağı hani böyle o şakalarla da düşündürdükleri için çok hoşuma gidiyor. Pınar Fidan'ı daha izleyemedim. Aralık ayında birkaç hafta sonra hatta onun gösterisine de bilet aldım. Bir arkadaşımla gideceğiz. Ama Seda Yüz'ü dediğim gibi moda sahnesinde izlemiştim ve o güne kadar bilgi sahibi değildim. Hatta PES Podcast'i hiç dinlememiştim. Ondan birkaç ay sonra hani kendisini izledikten sonra, şakalarını bayağı sevdikten sonra falan hani podcast'le de tanışmış oldum. Öncelikle arkadaşlar Seda Yüz'le ilgili size birkaç bir şey söylemek isterim. Kendisinin sahne hakimiyetini ve sahne ışığını ben çok beğendim. Bu sahne ışığı da Kardelen ne demek falan derseniz yani sahnede varlığını hissettiriyor. Gerçekten hani ona bakıyorsunuz ve dikkatiniz ondan kolay kolay dağılmıyor. Ben buna sahne ışığı derim. Hitabeti çok iyi ve interaktif genelde. Hani böyle hep seyircilere soru sorarak ilerliyor. Her stand-upçı bunu yapmıyor ama stand-up gösterilerinde bu çoğunlukla olur. Yani Tabii ki de birçok stand-up yapan arkadaşımız interaktif ilerliyor. Ama Seda Yüz bu noktada bir tık daha fazla interaktifti. Ve hani mimikleri, böyle onun o var ya ifadesi, hani Oğlak Burcu olduğundan dolayı da bence Oğlak Burçları bu arada gayet iyi stand-upçı olabiliyorlar. Stand-upçı da şey gibi, ekmekçi, YouTube'cu hani falan böyle bir şeyin arkasına çığ ekleyince o işi ona veriyorsunuz ya. Stand-up gösterisi yapan kişi diyeyim. Yani o mimikleri falan da benim çok hoşuma gidiyor. Böyle abartılı gülüşleri falan yok ya, hani poker face diyebileceğimiz o yüz ifadesi falan daha da komik bir hale getiriyor. Çok zeki de buluyorum kendisini ve aslında zaten bence çok iyi stand-up yapan insanların da, bu benim nacizane düşüncem, çok zeki insanlar olduğunu düşünüyorum. Şunu da söyleyeyim, mesela Afterlife dizisini hatırlarsınız. Tabii o bambaşka bir alanda Ricky Gervais'in yazıp kendisinin oynadığı bir diziydi. O da çok sarkazm, zaten sarkazmdan besleniyor. Yani şakaları fazla sizi kırıcı demeyeyim, işte ofensif denilen o şakaları yapıyor. Eğer tabii ki o bayağı uç bir boyutta ama Afterlife'ı sevdiyseniz ya da biraz olsun hani bu sarkazmdan, iğneleme sanatından hoşlanıyorsanız mizah anlamında, bence Seda Yüz'e bayılırsınız ve birçok seveni olduğunu da biliyorum. Bu arada şimdilerde hani böyle ara ara ben Instagram'dan takip ettiğim için görüyorum. Genelde hep gösterileri, hani biletleri tükeniyor çok önceden. Eğer hani stand-up seviyorsanız, gülmeyi seviyorsanız, aa Kardelen evet ben de düşünüyordum diyorsanız hiç düşünmeyin, mutlaka izleyin derim kendisini. Pınar Fidan'ı dediğim gibi hiç izlemedim. Memnun kalacağım mı kalmayacağım mı onun hakkında şu anda bir yorum yapmıyorum. Ama Seda Yüz'ü gönül rahatlığıyla gülmek isteyenlere ve tabii ki biraz da interaktif dediğim gibi hani böyle size soru sorulmasından, illa size tabii sorduğunda cevap vermeye de bilirsiniz ama bundan hoşlanıyorsanız ekstra keyif alacağınızı düşünüyorum. Ve hani puan verecek olursam ben 9-9,5 veririm açıkçası 10 üzerinden. Bir de böyle şey oluyorum ben. Vay be kadın ne de güzel hani böyle yapıyor bu işi. Hakkını veriyor falan diyorum. Bir gururlanıyorum. Ben acaba yapabilir miydim falan. Tabii ki benim alanım stand-up değil ama böyle insana bir şey geliyor. Ben hep böyle kendim mesela sevdiğim bir tiyatro oyununu izliyorsam vay be ne güzel oynuyor, ben de oynayabilir miydim falan diye düşünürüm. Onu da düşünmedim değil. Son olarak sizinle paylaşacağım stand-up gösterisinin ismi Ek İş arkadaşlar. Ve bu Ek İş oyununu ben çok tesadüfen, inanın nerede rastladım, nasıl haberim oldu hatırlamıyorum. Galiba hani ben böyle ara ara stand-up gösterileri var mı, kimler ne yapıyor falan diye hani takipteydim bir dönem. O dönemde herhalde bir yerde denk gelmişimdir diye düşünüyorum. Suadiye'de Danki diye bir mekanda ben izledim Ek İş gösterisini ve özellikle neden gitmek istedim derseniz de Birkaç farklı böyle kimisi bilindik, yani kimisi az ünlü, kimisi çok ünlü olan arkadaşlarımız vardı. Ve galiba o gün 4 farklı kişi sahne almıştı. Çünkü sonrasında baktığımda bu ek iş gösterisinde hani konuklar, yani gelen sahneye çıkan arkadaşlarımız değişiyor. Hep aynı kişiler yer almıyor. Öyle anladım ben. Çünkü birkaç tane daha böyle gösterisine baktım ek iş olarak. Hani farklı isimler de vardı. Neyse, benim esas gidip görme isteğimi oluşturan kişi Uraz Kaygılaroğlu oldu. Çünkü kendisini çok severim. Beni çok güldürüyor. Yani oyunculuğuna bayılıyorum. Özellikle Aynen Aynen'de Nilperi ile beraber hani oyunculukları beni benden almıştı. Ben çok gülüyordum ve Aynen Aynen'in hastasıyım. Bu arada size hiç galiba ben Aynen Aynen'den bahsetmedim. Blue TV platformunda yer alan bir dizi arkadaşlar. Genellikle 10 dakikayı bile bulmuyor hani bir bölüm. Ve 6 sezon falan yayınlanmış olması gerekiyor. Eğer izlemediyseniz bir göz atın diyorum ve parantezi kapatıyorum. Ama Uraz Kaygılaroğlu benim esas orada dikkatimi çekmişti ve tabii ki birkaç farklı filmden de tanıyorum kendisini. Neyse işte gidip görmek istedim, böyle izlemek istedim. Bora Akkaş da çıkmıştı, sahne almıştı, onu hatırlıyorum. Bu arada o oyunu da ben galiba ya Nisan ya Mayıs aylarında izlemiştim. Oyunu diyorum işte, stand-up gösterisini. İnanılmaz güldüm. Ve sunan, hani o ek işi sunan kişi de Uraz Kaygılaroğlu'nun eski eşiydi bu arada. Hani hala arkadaş olabilmeleri, anlaşabilmeleri bence bu da çok tatlı. Ben takdir ediyorum, bir kızları da var. Ben yani yarıldım diyebilirim size. Uraz Kaygılaroğlu'nun zaten o böyle mimikleri, hali tavrı, yani hitabeti de çok iyi. Bayağı hani sahnede çok rahat bir şekilde, zaten tamam oyuncu ama hani her oyuncu bu kadar rahat anlatabilir mi? Bu kadar güldürebilir mi? Bence hayır. Ben çok sevdim. Bana çok hitap etti. O yüzden hani şu anda galiba oynamıyor bu arada ve size bunları, sizinle bu gösterileri daha erken paylaşmadığım için üzgünüm. Ama belki ilerleyen zamanlarda, belki 2024 yılında hani yeniden yapabilirler. Hani çünkü bayağı başarılı olduğunu, tuttuğunu biliyorum. Bu arada bir de bir şeyden daha bahsedeceğim. Hani bu ek işten bahsetmişken orada böyle masalar vardı. Ve hani böyle şey yuvarlak masa düşünün. İşte 4 kişi hani şöyle oturuyorsunuz o masada. Ve hani illa 2-3 kişilik grup olarak gitmenize gerek yok. Tek kişi de gidebilirsiniz. İşte 2 kişi gittiyseniz de hani o 4 kişilik masada hani siz de oturuyorsunuz tanımadığınız insanlarla. Ve o gün benim gittiğim gösteride arkamda İbrahim Selim oturuyordu. Ve yani yüzünü bildiğim ama ismini hatırlamadığım oyuncular vardı böyle yanımızda oturan. Bir de bu Şampiyon'da oynayan beyefendinin adını unuttum. Farah Zeynep Abdullah'la oynayan, hatta çok beğenmiştim ben o filmi. O filmin oyuncusu da hani ben sizin masada oturabilir miyim, siz oraya geçebilir misiniz falan dedi bize.
Ben hayır dedim. Çünkü benim olduğum yer daha iyiydi. Çünkü onun oturduğu yer tam böyle sahnenin önüydü. Ve ben şeyden çekiniyorum açıkçası. Bu stand-up gösterilerinde hani en önde böyle kabak gibi oturursanız size soru sorabilir, sizi sahneye kaldırabilir falan. Benim hani fobim yok ama ne diyeceğimi falan bilemem. Hani heyecanlanırım. O yüzden hani yerimi vermedim. Böyle de bir anımdır kendisiyle. Ama hani gayet tatlı bir şekilde konuştuk. Böyle. Geçen günlerde izlediğim bir gösteriden bahsetmek istiyorum şimdi de size. Bu bir tiyatro oyunu diyemem. Buna ben gösteri diyeceğim. Ve açıkçası benim hiç haberim yoktu. Annem davet edince aa o ne ya falan dedim. Hani böyle bir araştırdım. Arkadaşlar bu gösterinin adı Medusa'nın Çığlığı ve bunu biz Yerebatan Sarnıcı'nda izledik. İnanılmaz güzeldi. Yani zaten böyle belli bir süre için neydi? Sanıyorum 10 Kasım'dan yok. Ay yani yanlış olmasın ama 2-3 hafta böyle oynanan bir gösteri. Galiba şu anda da yani bugün 12 Aralık işte. Bugün itibariyle birkaç gösteri daha olması lazım. Ama ilk iki gününde yani açılışında ilk iki gösteride Şahika Ercümen dalış yapmış. Bu arada Yerebatan Sarnıcı'nda hani ona özel bir alan mı yaptılar yoksa orada mı daldı? Onu çözemedik biz, böyle 3 kişi gittik. Onu anlayamadım. Ama Yerebatan Sarnıcı'nda dediğim gibi hani artık 3-4 kere söyledim ama Medusa'nın Çığlığı aslında Medusa'nın hikayesini anlatıyordu. Ve konuşma yok. Sadece böyle gösterilerle diyeyim size ama çarpıcı gösteriler. Zaten telefonunuzu da girişte böyle bir çantaya koyuyorsunuz. Onun da böyle kapatıyorlar. Hani açamayacağınız şekilde kapatıyorlar. Yani ancak makas olması lazım yanınızda kesebilmeniz için. Yani gösteride hiçbir şekilde ne kayıt alabiliyorsunuz ne de fotoğraf çekebiliyorsunuz. Yasaktı tamamen. Çok değişikti. İşte böyle yüzlerini falan çok güzel bir şekilde boyamışlar. Yani yine böyle bir anlatım var. Tabii ki mitolojik bir olaylar aslında ve figürler hepsi. Danslar, gösteriler yani çok güzeldi. Kıyafetler süperdi. Bir de çoğu arkadaşımız orada yabancıydı. Yani Türk olduklarını düşünmüyorum. Hatta biz şeyi konuştuk. Bu hani Yerebatan Sarnıcı'nda oynanması muhteşem. Böyle bir gösteriyi orada izlemek evet çok etkileyiciydi ama yurt dışında da herhalde birçok yerde bu gösteri oynanıyor diye ben düşündüm. Çünkü sadece hani Yerebatan Sarnıcı'nda oynanması için özel bir koreografi miydi? Emin olamadım yani. Bence öyle değildir. Biz öyle düşündük 3 kişi.
Ve sonuç olarak arkadaşlar inanılmaz, bu arada hani bazı yerlerde dansları vardı ama öyle danslar ki hani ben yoga yapıyorum ve benim esnekliğim hiçbir şekilde o kadar değil. İnanılmaz esneklerdi. Yani böyle geriye gidiyorlar falan ama yani böyle müzikle çok uyumlu bir şekildeydi. Beni çok etkiledi. Bir de tabii o atmosfer, o ortam, bakıyorlar gözüne, tabii onun bir hikayesi var yani Medusa'nın hikayesi ve Medusa'nın etrafında dönen bir hikaye. Aslında yine bir hikaye anlatılıyordu ama ele alınış şekli çok farklıydı. Eğer hani bu dediklerim ilginizi çektiyse bir göz atın derim. Yani buna puan verecek olursam, bu arada Ek İş'e de puan vermedim galiba. Ek İş'e Uras Kaygılaroğlu'ndan dolayı 10 üzerinden 9,5 veriyorum. Medusa'nın çığlığına da yine 10 üzerinden 9,5 veririm. Çünkü etkileyiciydi dediğim gibi. Yani çıktıktan sonra da bir süre böyle wow hani oldum. Hani böyle daha önce izlediğiniz bir tiyatro oyununa falan benzemiyor. Farklı ele alınmıştı. O beni etkiledi, öyle söyleyebilirim. O yüzden izlemeyi düşünürseniz aklınızda olsun. Ve son olarak sizinle paylaşacağım tiyatro oyununun adı Keldiva. Bunu dün Maximum Unique Hall'da, Maslak'ta izledim. 3 arkadaşımla gittik hatta. Hatta Kaş Vlog'dan hatırlarsınız, Aslıhan, Gurbet ve Duygu, onlarla gittim. Yani Zuhal Olcay ve Haluk Bilginer'i canlı izlemek, sahnede onları beraber izlemek, bu şerefe nail olmak ne demek? Benim için çok etkileyiciydi. Yani ikisini hem beraber izlemek hem de ikisinin de oyunculuğu, yani diğer oyuncu arkadaşlarımızın da oyunculukları çok iyiydi. Ama Zuhal Olcay'ı ben senelerdir hiç izlememiştim. Galiba yıllar önce bir kere izlemiştim. Ama o zaman da hani çok çok seneler önceydi, hatırlamıyorum bile. Ya da konseri miydi, tiyatro oyunu muydu? İnanın onu bile hatırlamıyorum. Sahnede izlediğimi hatırlıyorum sadece. Çok iyiydi arkadaşlar. Yani Zuhal Olcay'ın ben tabii ki de çok iyi bir şarkıcı olduğunu biliyorum ama bu kadar, yani bu denli iyi bir oyuncu olduğunu bilmiyordum. Keldiva bu arada İngiliz komedisi, yani hani anlatılan hikaye itibariyle öyle çok müthiş bir tiyatro oyunu diyemem size. Ama hani abes, hani o kadar abes ki böyle artık o saçmalıklara gülüyorsunuz. Ve değişik bir oyundu. Yani hani işte olur ya bazen, aa işte şu oyun aslında şuna benziyor falan diyeceğiniz bazı tiyatro oyunları vardır. Kesinlikle öyle bir oyun değil. Komikti. Bayağı güldüğüm sahneler oldu. Hani artık böyle Allah'ım bu kadar olamaz ya falan hani yapacağınız yerler var olur ya hani hayatta da. Öyle komikti ama tabii hani saçma olan da birçok yeri vardı da ben böyle genelde hani tiyatroları izlerken her oyunda da çok anlam aramıyorum. Hani illa böyle mantık çerçevesinde izlemek ya da onu oturtturmak gerekmiyor bana sorarsanız. O yüzden eğer siz de o gözle bakarsanız, izlerseniz keyif alacağınızı düşünüyorum açıkçası.
Yani ben puan veremeyeceğim. Haluk Bilginer ve Zuhal Olcay olduğu için hani zorlanıyorum. 10 üzerinden 10 diyeceğim. Çünkü gerçekten yani ikisinin oyunculuk, diğer dediğim gibi Yiğit Özşener de vardı. İki hanımefendi ve bir beyefendi daha vardı. Hani isimlerini bilmiyorum ama onlar da, hatta şuraya bir yerlere koyarım sizin için. Çok çok iyi oynadılar yani, hepsi hakkını verdi. Eğer hani ilginizi çekiyorsa oyun atölyesinde, ben bu arada hani Haluk Bilginer'le Zuhal Olcay Kadıköy'de oyun atölyesini beraber kurmuşlardı. Bilenleriniz vardır belki. Orada izlemek istedim ve ilk gala, yani ilk oyunlar galiba hatta oradaydı ama çıkan her oyun anında tükeniyordu. Yani bilet bulamamıştım. O yüzden dün gitmek kısmet oldu diyeyim. Ve bu şekilde arkadaşlar, eğer gitmeyi düşünürseniz bence Keldiva hani böyle oynarken mutlaka, yani her şeyi geçin, o Zuhal Olcay ile Haluk Bilginer'i bir sahnede izleme şerefine nail olmak için bir görün derim. Bunun dışında sizin son zamanlarda izlediğiniz tiyatro oyunları, stand-up gösteriler oldu mu? Olduysa yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim ya da henüz gitmediğiniz ama gitmeyi düşündükleriniz var mı? Onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu videoyu izlediğiniz için de kocaman kocaman ve varlığınız için tabii ki kocaman mahalo diyorum. Aynı zamanda Instagram'dan ya da TikTok'tan takipte kalmak isterseniz şuralara bırakıyorum. Instagram'da böyle içerikler bambaşka. TikTok'ta böyle ben goy goy, goy goy olarak görüyorum. Yani eğlence platformu benim için. Orada böyle benim paylaştığım içerikler bambaşka. Bakabilirsiniz seçerseniz. Bunun yanı sıra bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beni sevdiyseniz desteklemek isterseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Her cuma 6'da gelen videolardan da böylelikle haberiniz olur. Aynı zamanda eğer cuma günü 6'da video yayına gelmezse, girmezse pazar günü 12'de giriyoruz. Bilginiz olsun. Böyle. O zaman haftaya bambaşka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle, neşeyle, coşkuyla kalın. Hoşçakalın. Ay arkadaşlar, doğal ışık da bir başka değil mi? Burada mı çekseydim videoyu? Ay ne güzel. Ben bakın şöyle bir ışık sizler için. Görüyor musunuz şu arkanın? Bakın arkanın dağınıklığını görmeyin. Görmeyi verin onları. Neyse, şimdi çam ağacımı göstereceğim. Işığı da yanıyor. Yani renkli ve beyaz böyle ışıklarla donattım. Ben çok seviyorum. Hazır mısınız? Ay, bunu takacağım. Bunu da yeni aldım. Bakın şöyle.